Ülkede tam bir motor terörü yaşanıyor. Yani şu motosikletlilerden başımız resmen belada. Vallahi adamların nereden çıktığı belli değil. Sağımızdan geçiyorlar, solumuzdan geçiyorlar. Vallahi hiç kural da tanımıyorlar. Hatta yaya yollarından böyle böyle alıp başını gidiyorlar. Ya arkadaş bunlara bir kural getirin Allah rızası için. Ha, eldiven takın, yok kask takın demekle onların hayatlarını belki kurtarmaya gayret ediyorsunuz, çalışıyorsunuz ama ya bizlerin hayatları ne olacak, yayaların hayatları ne olacak? Ha, buyur daha işte Engin Çağlar geçtiğimiz günlerde bir motosikletlinin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Ya ülke var ya hakikaten Hindistan'ı geçti yani adım başı motosiklet, adım başı motosiklet. Ya bu işi bir zapturapt altına alın ya da bu motosikletli işte kuryeler midir nedir? Zaten o kuryeler başlı başına bir bela ya. Bunlara bir çözüm getirin. Öyle bir kanun çıkartın ki yani arkadaş bunlar da öyle çok rahat bütün yollar bizim diye hareket etmesin.